E, evlilik aslında bir kader midir, değil midir? Belki suali bu şekilde e, çevirebiliriz. E, çünkü Allah-u Teala Hazretlerinin takdir ettiği bir kader vardır. E, bu kaderde bizim irademizin yansıdığı taraflar vardır. Bir de irademizin yansımadığı taraflar vardır. Örneğin bir insan ne kadar bir ömür yaşayacağı iradesine tahallük eden bir durum değildir. Allah'ın takdiridir ve o saat geldiği zaman son nefesini verecektir. Ve bundan dolayı da kişinin bir mesuliyeti olmayacaktır. Ancak bu insanın iyi amellerde bulunması ya da kötü amellerde bulunması, bunlar da Allah'ın takdirindedir. Ama kul bunları cüz'i iradesiyle ifa edeceğini Mevla bilmiş ve bildiğini takdir etmiştir. Dolayısıyla Mevla bildi diye biz yapmayacağız, biz yapacağız diye Mevla bilmiş. Dolayısıyla bunlardan dolayı bir mesuliyet olacaktır. İyi amellerinden dolayı mükafat, kötü amellerden dolayı ise kişi cezaya e, müstahak olacaktır. Yani kader konusu aslında hassas bir konudur. Ama günümüzde bu bilgisayar programları çıktığından dolayı bunu aslında ifade etmede, anlatabilmede biraz daha kolaylık oluyor. Bir hoca efendiden dinlemiştim ki hoşuma giden bir anlatımdı. E, meselenin meşru veya gayrimeşru olması bir bahsi diğer. E, bir oyundan bahsediyor. Mesela faraza bir çocukların oynadığı bir bilgisayar oyunu. Hı hı. E, oyunda bir karakter var. O karakter işte hür iradesiyle e, işte araba kullanabiliyor, yolda yürüyebiliyor, uçak kullanabiliyor veya herhangi bir işlemde bulunabiliyor. Ama ne yaparsa yapsın yazılımcının yazmış olduğu programın dışına çıkamıyor. Yani oyunun bir e, miktar işte dört gigabayt, beş gigabayt, on gigabayt neyse bir e, kapladığı bir alan vardır. O alanda her bir hareketi yazılımcı tarafından yazılmış ama onun o hareketi yapabilmesi oyunu oynayan kimsenin iradesine bırakılmış. Hı hı. Ve dolayısıyla e, kazanıyorsunuz ya da kaybediyorsunuz. Ama kazansanız da kaybetseniz de yapsanız da yapmasanız da yapacağınız daha önceden takdir edilendir. Evet. Oyunun sınırlarının dışına çıkma imkanınız yoktur. İşte bu bir kaderdir. Sadece şöyle bir fark vardır. E, oyunu yazan, o yazılımcının yazmış olduğu oyunda oynayan kimsenin ne yapacağını o bilmez.
Evet.
Yani nasıl bir sonuca varacağını bilmez. İyi veya kötü, hangi ameliyede bulunacağını bilmez. Allah-u Teala Hazretleri onu da biliyor. Yani bize bir takdir, bir hür irade verilmiş. Orada ne yaparsak yapalım onun ilminin dışına çıkma imkanımız yoktur. Ama bize hür iradeyle yapabilmemiz noktasında bir muhayyerlik verilmiş, bir serbestlik verilmiş. Ama bizi yaratan Allah-u Teala olması hasebiyle ne yapacağımızı da bilmiştir. Dolayısıyla biz Mevla'nın bilgisine aykırı bir ameliyede bulunma imkanımız olamaz. O zaman bu Mevla'nın bilgisinde bir noksanlık olur ki haşa bu insanı iman dairesinden dışarı çıkartır.
Bunu şöyle de tasvir edebiliriz. Ee, bir işte inşaat mühendisi düşünün. Ee, bir inşaata bakıyor, analiz ediyor. İşte ondan bir beton alıyor, kalıp alıyor. Onu tahlil ediyor ve diyor ki bu inşaat, bu bina işte örneğin altı nokta beş şiddetinde bir depreme dayanamaz diyor. Veya işte üç nokta iki şiddetinde bir depreme dayanamaz diyor. Ve ona göre evrağı yazıyor ve imzalıyor. Yani bir nevi onun kaderini yazıyor. Ve gerçekten o miktarda bir deprem oluyor ve bina yıkılıyor. Şimdi burada e, binanın yıkılması o mühendisin, o tahkik eden, analiz eden kişinin yazmasından dolayı mıdır? Yoksa bina yıkılacak mı onu bilmesinden midir?
Evet.
Buradaki meselemiz de bizim yapacağımızı Mevla bilmiş ve bildiğini takdir etmiş ve biz bunun dışına çıkamayacağız. Peki e, bunun haricinde yapamayacağımız, icbar olunan, yani bizim irademizin tahallük etmedikleri vardır. Dediğimiz gibi e, bizim ne kadar bir ömür geçireceğimizi biz bilemeyiz. Hangi anne babadan doğacağımızı, hangi yurtta doğacağımızı biz bilemeyiz. Bu konuda bizim irademiz yok. Hasta olmamız veyahut da işte şifa bulmamız. Ama bu noktada bizde bir mesuliyet de olmayacaktır. Peki evlilik bunlardan hangisindedir? Yani ecel gibi midir? Yoksa mübrem midir, muallak mıdır? Yani bu şekilde tas- tasavvur edebiliriz. Bunu aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evliliğe yönelik hadis-i şeriflerine baktığımız zaman anlama imkanımız var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlilik çağına gelmiş olan kişilere hitaben diyor ki bir kadın dört şeyinden dolayı evlenilir ki vakayı haberdir, bu teşvik değildir. Aynı şey kadın için de geçerli. Yani bir bayan bir erkekle evlenirken genelde insanlar dört hasletin birinden dolayı evlilik tercihinde bulunur. İşte güzel olduğu için, yakışıklı olduğu için e, bayan veya erkek veyahut da zengin olduğu için, mali imkana sahip olduğu için veyahut da işte şerefli, nesepli bir aileden, makam ve mevki sahibi bir aileden geldiği için bu da bir tercih sebebidir. Veyahut da dördüncü bir şık olarak dindar olduğu için. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bu dört şıktan siz dindar olanını seçesiniz. Demek ki bu noktada bir seçim hakkımız olmasa idi böyle bir teşvik, böyle bir emir bulunamazdı. O zaman gerek erkeğin eş seçiminde, gerek bir bayanın kendisine hizmette bulunan erkekler arasında bir seçim yapmada elbette kendi iradesi vardır. Ha, kendi iradesinin ne olacağını Mevla bilmiştir. O ayrı bir konu. Ama burada tercih noktasında kendisinin bir tercihi olmasaydı Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam burada şöyle seçim yapın şeklinde bir telkinde e, bir emirde bulunmazdı. Aksi takdirde bu teklif malayutak olur. Yani insanın gücünün yetmediği bir şeyi kişiye teklif etmiş olunur ki bu İslam fıkhında yoktur.
Keza ahval-ü şahsiye, yani e, İslam aile hukuk e, meselelerini ele alan kitaplarda erkeğin hanımı üzerine, hanımın erkeği üzerine haklarından bahsederken bir de çocuğun babası üzerinden haklarından bahsedilir.
Hı hı.
Yani evladın babasındaki hakları nelerdir? Bunlardan bahsedilirken bu haklardan bir tanesi de anne seçimi derler.
Evet.
Yani çocuğun annesini seçme noktasında baba çocuğun hakkına mücaviz olmuş olacaktır. Demek ki bu konuda da tercih etme hakkına sahiptir.
Hı hı.
Ama bakın bir çocuk annesini tercih etmede bir seçim hakkına sahip değil.
Evet.
Veya babasını tercih etmede bir seçim hakkına sahip değil. Ama bir baba çocuğunun annesini seçim hakkına sahip olacaktır.
Evet.
Dolayısıyla evlilik bu bağlamda elbette kişinin iradesine tahallük eden bir durumdur. Ha, siz iradenizi sevk edersiniz, ona yönlendirirsiniz. Nasiptir, nasipse olacaktır. Veyahut ona göre bir şekilde Mevla Teala size sebebini yaratacaktır ki Rabbim e, bekar olan kardeşlerimize hayırlı evlilikler yapabilmeyi nasip etsin. Evli olan kardeşlerimizin yuvalarını huzurlu bir şekilde, İslam'a hadim olacak bir şekilde İslami bir aile bireyleri olarak e, hayatlarını, maişetlerini temin edebilmeyi de nasip etsin inşallah.